Herkese merhabalar diliyorum. Bugünkü videomda sizlere Erasmus Plus hakkında geçmiş deneyimlerim ve bu konu üstüne bir sohbet etmek istiyorum. Biliyorsunuz ki hepimizin hayali bir projeyle yurt dışına çıkmak, e, amaçlarımızı, hedeflerimizi gerçekleştirmek. Bu kapsamda da kendi okulumuza, kendi bölgemize ve tabii ki en sonunda da kendi ülkemize hizmet etmek, e, bir faydamızın dokunmasıdır. E, çok çaba harcıyoruz. Maalesef emeklerimizin karşılığını alıyor muyuz? Hayır, bu konuda da sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü okul yönetimi ya da çalıştığımız kurum, e, kamu kurumu ya da herhangi bir şekilde bir S T K'da olabilir. Buradan emeklerimizin karşılığını tam alamıyoruz diyebilirim. Peki bir şeyi yaptığımız zaman, karşılıksız yaptığımız zaman bunun karşılığında da bir şey alamıyorsak nereye kadar yol alabiliriz? O da apayrı bir şey. Herkesin bir gücü, bir enerjisi var. Yani bir yakıtımız var. Bu yakıtımız nereye kadar e, gidecek? Çünkü yakıt deposunu delecek, yakıt deposunu boşaltacak o kadar çok kişi, o kadar çok kurum, kurum içi kıskançlıklar var ki bu noktalara da ben sizlere iletmek istiyorum. Ama bunları bir tarafa atalım. Bunlar çer çöp. Yani bu kısım tamamen her zaman çıkacak. Yani hangi kuruma giderseniz gidin, her türden başarı varsa e, tabii ki sizin başarısızlığınızı isteyen de bir o kadar kesim olacaktır. Bunları zaten doğanın gereği, insanlık yapısının gereği, e, insan olmanın belki bir gerekliliği diyeyim. Herkes de kendi rolünü bu şekilde oynamakta. Bizler pozitif olalım. Yaptığımız projelerden ilk defa yapacak arkadaşlarım da varsa yılmayalım. E, yarış çok kızıştı, rakiplerimiz çok. Ben iki bin altı yılında başlamıştım ilk defa. iki bin altı yılından beri e, her yıl bir proje uyguluyorum. Yani sayısız projem oldu. Sayısız eğitime katıldım. Hem yurt içi hem yurt dışında da. Bunlar bizlere tabii ki farklı deneyimler kazandırdı ve totale baktığımız zaman ben şunu öğrendim. Öncelikli olarak eğitim çok önemli. Mutlaka Erasmus projeleriyle uğraşacaksanız, daha doğrusu Erasmus projesi diye kıstırıp atmayalım. Yani e, başka bir proje fon kaynağı da olabilir. Bu e, bir e, nedir? Kalkınma Ajansı projesi olabilir, KOSGEB projeleri olabilir, e, büyükelçiliklerin projeleri olabilir, Erasmus'lar olabilir. Bunun yanında e, herhangi bir şekilde E S C projeleri olabilir, TÜBİTAK projeleri olabilir. Mutlaka ama mutlaka e, okumalıyız. Yani rehberini okumadan yol almamalıyız. Erasmus rehberini mutlaka okuyun, tavsiye ederim. Bu kapsamda yapabileceğimiz ilk adım bu olmalı. Daha sonraki adımlarda ise çevremizde bu işi bilen birileri varsa onlardan yardım alıp özellikle hangi sistem üstünden biz proje yazacağız? Yani kafanızda Erasmus diye bir şey var.
E, duyuyorsunuz çevrenizde. Hangi platforma girmeliyiz ki biz proje yazacağız ve projemizi göndereceğiz. Yani prosedürlerine de uygun bir şekilde bunları yapacağız diye o platformu da bulmanız lazım. Bulduktan sonra kurumunuzun mutlaka kaydedilmesi lazım. Bu TÜBİTAK projelerinde de böyle, KOSGEB'de de böyle, kalkınma ajanslarında da böyle. Ve mutlaka bir nedir? Alt tabanının hazırlanması lazım. Kurum kimdir? Kurumun kaydedilmesi lazım. Daha sonraki süreçte ise proje fikirlerimizin yazıya döküleceği bir platformunda e, olması lazım. Biz de ne yapıyoruz? O platforma girip, sistem üstünden girip projemizi yazıyoruz. İstenilen evraklar kısmı var. Evraklar kısmını da doldurarak projemizi gönderiyoruz. Erasmus'ların en güzel tarafı evrak kısımlarının çok az olması. Örneğin TÜBİTAK'ta çok fazla evrak isteniyor. Aynı şekilde kalkınma ajanslarında da böyle. Evrak kısımlarından tamamen biz sadece bir iki evrak ekleyerek, ekleyerek muaf olmaktayız. Bu kapsamda da bir fikrimiz, bir düşüncemiz, bir probleme çözmeye yönelik bir ilk adımımız artık gerçekleştirilmiş bulunmakta. Ondan sonraki süreçte projemizin sonuçlanmasını beklemekteyiz. Projemiz sonuçlandığı zaman tabii ki projemiz başarılıdır eminim ama yüksek rekabetten dolayı başarının da başarısı istenmekte. Yani normalde sizin projeniz seksen altı almıştır K A iki yüz on projelerinde, küçük ölçekli projelerde seksen altı çok yüksek. Yani bir ödev olsa herhangi bir üniversitede, lisede bir ödev olsa seksen altı yüksek not. Peki yani tamamen hangi bantta? Yüksek bantta yer almakta. Ama maalesef siz doksan geçemediğiniz için belki projeniz elenmekte, başarısız sıfatı yemektedir. Bunlar sizi yıldırmasın. Aslında burada ne isteniyor? Başarının da üst kademeden, o banttan en yüksek e, yüze yakın kim ise, yani yüz puana en yakın olanlar hibeyi alıyor. Buradaki şey isterseniz doksan dokuz olsun, isterseniz doksan sekiz olsun. En yakın olanlar nedir? Sizin e, rekabet ettiğiniz kişiler ya da kurumlardır. Burada da yapmanız gereken şey yılmamak. Yani proje konusunda da bir sonraki döneme çalışıp tekrar üstünden geçip projemizi revize edip e, aynı zamanda projemizi de geliştirerek yeniden sunmaktır. Bu konuda artık eskisi gibi bizler teknolojiden faydalanmıyor değiliz. Yani yapay zeka programları çıktı. Yapay zeka aynı anda adam gibi, insan gibi doğru bir şekilde kullanabilirsek, yani adam gibi derken usulüne uygun bir şekilde bizler direktmen soruları sorup kopyala yapıştır mantığıyla gitmemeliyiz. Bir öğrenci mantığıyla gitmemeliyiz. Onun tabii ki farklı formatları var. Bize ne gibi cevaplar verdi. O cevaplarımızı biz kendimiz okuyarak, kendi cümlelerimizi de katarak, araya da belki bir iki tane hata da katarak projemizin nedir? İnsanca yazıldığının bir göstergesi olarak projemizi sunabiliriz.
Bu kapsamda yapay zekayı kullanmayan arkadaşlarıma tavsiyem kullanın. Hala kullanmamakta ısrar ediyorsanız size kalmış ama artık bununla ne gibi önlemler alır, Ulusal Ajans bunun önüne geçebilir mi? Yapay zeka ile ilgili olarak birçok e, kurum, yani fonu veren kurumlar ne gibi önlemler alır? O konuda da bir bilgim yok ama çok da merak ettiğim bir konu. Yani yapay zeka ile proje yazıldığı zaman e, projenin e, yapay zeka ile entegre edilmesi konusunda e, başvuru formlarının e, biliyorsunuz açıklandığı rehberler kısmında nasıl bir madde koyacaklar, ne gibi bir önlem alacaklar ya da ne gibi teşvik edecekler yapay zeka ile yazılmış projeleri. Bu konuyla ilgili olarak da dediğim gibi ileride her şey netleşecek. Yalnız e, bir şey duymuştum. Yapay zeka ile yazılan kitapların artık e, insanlar tarafından yazılmışlardan ayırt edilebilmesi için etiketlenecekmiş. Belki rengi değişecek ya da özel bir e, etiket konacak üstüne. Bu yapay zeka ile yazıldı bu kitap ya da bu kitap bir insan eseridir diye bir belirteç olacakmış. Belki bu yapay zeka ile yazılan projeleri ayrı bir kategoride değerlendirmek lazım. İnsanca yazılmış projelerin ise farklı bir kategoride değerlendirilmesi lazım derim. Çünkü yapay zekanın önüne geçemezsiniz, geçmemelisiniz. Çünkü bu bir teknoloji, teknolojiyi e, kullanamazsın e, diye bir şey ne yapıp e, bizlerin önüne set vurulamaz. Bu konuda inşallah e, en başta Merkezi Ulusal Ajansı Belçika'daki, daha sonra ülke bazlı ulusal ajanslar bu konuda gerekli, güzel ve e, bizleri tatmin edici bir e, önlemler alırlar. Yapay zeka konusunda dediğim gibi e, kopya yapıştır yapmayın. E, projelerimizi değerlendirme aşamasında, projelerimizin aynı zamanda eksikliklerin görülmesi aşamasında da bizlere gayet güzel e, yol verici bir e, nedir? Araç gereç e, konumundadır şu anda. DeepSeek olsun, e, Qwen olsun, e, ChatGPT olsun, e, aynı zamanda Gemini olsun, bu gibi e, Claude olsun, bu gibi yapay zekaları farklı farklı kullanarak en azından projemizi değerlendirme aşamasında, eksikliklerimizi görme aşamasında bizlere yardımcı olacaktır. Ya da bir soruya bakış açısını kendisi de görmesi için kullanabilirsiniz. Tabii ki yapay zekayı eğiterek kullanmak en makbulü. Eğitimsiz yapay zeka işlerimizi belki bozabilir. Çünkü nedir? Direktmen dedektörler tarafından algılanıp e, bizler projemizin eğer ki öyle bir yasak gelirse e, bizler ne yapabiliriz? Tam faydalanmayabiliriz.
E, ya projenin yazılması apayrı bir olaydır. Projenin uygulanması apayrı bir olay. Projenin sonlandırılması apayrı bir olay. E, sonuçta bu bir finans olayı. Mutlaka projelerimizi yazarken arkadaşlar yazdığımız her cümleyi ileriye dönük olarak düşünerek yazalım. Çünkü sonradan değiştirilemez. Yapacağım, yazdığımız her şey bizim garantimiz, senedimizdir. Biz o plandan dışarıya çıkamayız. Örneğin beş öğretmen götüreceğimiz dediğimiz zaman beş öğretmen götürecek. Şu kıstaslarda dediğimiz zaman şu kıstaslarda olması lazım. Ekstra bir kıstas daha sonradan uyduramayız ya da ekleyemeyiz. Bu konuda da lütfen dikkatli olun. Bir denetim esnasında farklı kişileri götürdüğünüz tespit edilirse projenizin tüm fonu tekrar sizlerden alınır. Çünkü anlaşma yapıyorsunuz, imza atıyorsunuz. Öğrenci konusunda da çok dikkatli olun. Öğrenciler maalesef e, hepsini söylemeyeyim ama genel anlamda nankördür. Bu konuyla ilgili olarak da e, kesinlikle taviz vermeyin. Kıstasları sevdiğiniz öğrenciyi alacağım deyip de e, kıstaslardan taviz vermeyin. Geçecekse geçer, sınavlardan başarılı olacaksa olur. E, gider, asla kimseye torpil yapmayın. Yarın bir şikayet konusu olduğu zaman asla o öğrenciler arkanızda durmaz. Ne yapar? Kesinlikle sizleri satar diyebilirim. Net bir şekilde söylüyorum. Benim de başıma geldi. O konuda da dikkatli olun. Asla ve asla e, yazdığımız kriterler dışında kişileri adil olun. Adil bir şekilde seçin. Hak edeni götürün. İster sevdiğiniz olsun, ister sevmediğiniz olsun. Sonuçta bu bir e, projedir. Devletten alınan bir hibedir. Yani herkese açıktır. Bu öğretmenler için de geçerlidir. E, kapılı kapılar altında e, öğretmenleriniz ya da seçici, ya öğretmen demeyeyim de burada herkes e, dahil olsun. Katılımcıları kapılar kapı altında seçmeyin. Gizli odalarda e, toplantılar yaparak seçmeyin. Açıkça bir e, mutlaka bir e, komisyon kurarak, herkese de duyurarak, sınav yaparak seçiminizi yapın. Çünkü onlar eğer ki seçilmediklerini duyarlar ise, böyle bir şey olduğunu duyarlarsa ilk yapacakları şey şikayet mercileridir. E, ve siz de başınız ağrıyabilir. Bu konuda da dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Final raporunuzu bitirdik. Her şey güllük gülistanlık. Projemizi yazdık, uyguladık. Final, finalize etmek de apayrı bir olay. Bir proje kadar ciddi manada emek isteyen bir, hatta daha fazla e, final raporu yazıyorsunuz. O konuda da nedir? Dikkatli olun. Takım halinde yazın. E, şunu da çok iyi bilin. Yani katılımcılar gittikten sonra, yurt dışı hareketleri gittikten sonra sizlerle iletişimi bu konuyla ilgili olarak kesecektir. Kesinlikle yardım yardım beklemeyin. O yüzden de katılımcılarımızı seçerken, başlayıp projeyi yazarken ciddi manada size Destek verecek insanları seçin. Yani projenin yazım esnasında e, ya da finalize ederken final raporunun doldurma esnasında sizlere ciddi manada yardımcı olacak kişileri seçin. Daha sonrasında yurt dışı hareketliliği sonrasında selamun aleykümü kesen insanlarla asla yola çıkmayın derim. Bu da bir altın tavsiye. Bu konuda da geçmişte deneyimlerimiz vardır. Çünkü tüm iş, tüm yük size kalıyor. Neden? Yani belki o final raporunu yazmayabilir ama bir web sayfası oluşturmayı, sosyal medya kanalı oluşturmayı, yükümlülükleri yerine getirmeyi, belki projeyle ilgili afiş, bülten hazırlamayı yapabilirler, değil mi? Siz bir yandan başka işlerden uğraşırken onlar da yaygınlaştırma esnasında bir işin ucundan tutabilirler. Eğer bu gibi yapmıyorlarsa zaten bu gibi insanlarla hiç gitmeyin. Bakın, fazla insanı götürmeyebilirsiniz. Bu yasaktır ama eksik insanı götürebilirsiniz. Örneğin altı tane öğretmen dediğiniz zaman toplamda üç kişi çıktı. E, net bir şekilde e, kıstaslarınıza uyan üç öğretmen var. Üçünü götürün ama illa da altıyı dolduracağınız diye bir şart asla olmasın. Bu konuya da çok iyi dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bunlar dışında e, değişik hibe kaynakları var. Değişik hibe kaynaklarına da mutlaka bakın. Şahıs projeleri var, sivil düşün gibi. E, eğitimler oluyor. E, A B ilan gibi yerlerde çeşitli şekilde projelerle ilgili olarak e, eğitim ilanları ya da hibe kaynaklarıyla ilgili olarak duyurular yapılmakta, sivil alan gibi. Bu yerleri takip edin. Projenizi yazın veya eğitimler var. Ulusal Ajans'ın sayfasında da ziyaret ederseniz sık sık eğitim ilanları hem Türkiye'de hem de yurt dışında ilanlar var. Onlara da katılmanızı şiddetle tavsiye ederim. Çünkü eğitim olmadan asla bir şeyi başarmak mümkün değil. Önce eğitim. Eğitim sadece o konuyla ilgili olarak bilgi edinmek değil, değişik insanları görmek, değişik e, S T K'dan gelmiş ya da kamu kurumundan gelmiş e, çeşitli e, bilgi düzeyine sahip insanlarla tanışma fırsatı da size sunmaktadır. Bir network kurmadır. Bunun yanında aynı zamanda güzel bir ortamda konaklama, güzel bir ortamda, e, farklı bir mekanda kafanızın dinlenmesidir. Bu konuya da çok iyi e, değer verin. Yani bu konuyu da düşünün. Bir şeyi başvuru yaparken hani motivasyonunuz nedir dediğiniz zaman benim söylediğim gibi konu, konunun yanında değişik insanlarla tanışmak ve aynı zamanda farklı bir kentte ise veya e, otelde ise e, diyelim ki onu da yazabilirsiniz. Benim için de kısa bir tatil gibi olacak, kısa bir e, ziyaret olacak. E, bu şehri daha önceden görmemiştim. Bu vesileyle, bu eğitim ile örneğin İstanbul'da bu vesileyle ziyaret etmiş olacağım gibisinden basit samimi cümlelerde kullanabilirsiniz. Eğitimlerde özellikle ben bu eğitime katılmak istiyorum, çok istiyorum, ciddi manada bana faydalı olacağını düşünüyorum. Lütfen beni kabul edin gibi böyle Basit, candan istek bildiren cümlelerde kullanırsanız mutlaka e, sizi de kabul etme şansları otomatikman beyne sinyal gönderdiğiniz için şansınız artacaktır diyebilirim. E, dediğim gibi Erasmus e, rehberini okuyorsunuz, e, projelere yoğunlaşıyorsunuz, değişik fon kaynaklarındaki projeleri e, inceliyorsunuz, size gidip gitmediğini araştırıyorsunuz. Artık bir nebze e, okuyarak amatörlükten çıkıp profesyonele doğru ilerleyin. Proje dünyası amatörleri kaldırmaz. Çünkü yazdığınız şeyler e, amatör olduğu sürece geçmez ve boşuna emek sarf edersiniz. Amatörlüğü yıkmanın en keskin yolu, en keskin e, yani yöntemi ise e, eğitimdir. Proje, bol bol proje incelemektir, değişik fon kaynaklarını incelemektir. E, konuyla ilgili olarak internette araştırma yapmaktır, yapay zekayı kullanarak araştırma yapmaktır, e, eğitimlere katılmaktır, rehberleri okumaktır. Böylece amatörlükten kurtulup en azından orta seviye, daha ileriki aşamalarda da profesyonel seviyeye geçebilirsiniz diyorum. Sorularınız olursa bu videonun altına ya da görüşleriniz olursa yazın arkadaşlar. Bir kanalım var. Bu kanalıma da üye olmanızı, abone olmanızı tavsiye ediyorum. Değişik şekillerde projelerle ilgili videolar çekiyorum. E, yorumlarınızı da bekliyorum. Benim diyeceklerim bu kadar. Tekrar başka bir sohbette tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.